Arkadaşlar bu marka ile ilgili ben bir şey eklemek istiyorum. Şimdi e, BİM'in e, dört bin sekiz yüz beş bin arasında e, şubeleri olduğu yapılan incelemelerde bu çıktı. Şimdi bir şubenin, yani bir mağazanın içinde aşağı yukarı iki yüz elli bin lira yatırımıyla, demirbaşıyla ilgili veriler var. Eli, e, arkadaşlarımız yaptığı çalışmalarda iki yüz, iki yüz elli bin civarında veri var. Şimdi iki yüz elli ile beş bini çarptığınızda bir milyon iki yüz elli bin T L yapıyor. Ama bugün BİM'e baktığınızda yarı hissesini altmış milyar dolara alıyorlar. Şimdi bizim böyle bir, bir defa marka, markaya ihtiyacımız var. Böyle bir marka boşluğumuz var. Yani siz sadece bunun kazancını, buradan gelecek hisse dağılımını, buradan gelecek kar payından öte böyle bir markanın, böyle bir değerin ortağı olacaksınız. Türkiye genelinde. E kaldı ki şimdi tabii Malatya'da ben e, şu an son yapısını gö-, bilmiyorum ama e, İstanbul Zeytinburnu'nda bir sokakta üç tane BİM var. Ama bir binada da bir tane köy var. altmış dört tane, benim oturduğum binada altmış dört daire var. Çarpın üçte bir köy var. E, dolayısıyla büyük